T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Erdoğan Arınç'ı mayın eşeğine çevirdi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın aklındaki tek konu deprem değil. Asıl konu zorunlu seçim tarihinin önünde duruyor olması. Bu tarihi değiştirip değiştirmeyeceğine ilişkin Bülent Arınç aracılığıyla zemin yokladı. Değiştiremeyeceğini anlayınca şimdi Reuters ajansı aracılığıyla tornistan yapıyor. altı Şubat depremi sekiz milyon seçmenin hayatını doğrudan etkiledi. Bu yüz seçmenden on dördünün etkilendiği anlamına geliyor. Daha depremin ilk haftasında bölgeden iki milyon insan farklı bölgelere göç etti. Buradan hareket eden Erdoğan seçimin ertelenmesi üzerinde durdu. Depremin ilk günlerinde yaraların sarılması için felaketzedelerden bir yıllık süre isteyen konuşmalar yaptı. Erdoğan bu tarz bir yaklaşım içindeyken kendisini AK Parti'nin özgül ağırlıklı ak sakallısı sanan eski Meclis Başkanı Bülent Arınç, öne atılıp seçimlerin bir yıl ertelenmesi çağrısı yaptı. Arınç'a göre ortada ne seçmen ne de seçmen kütüğü kalmıştı. Böyle bir ortamda seçimin zamanında yapılması mümkün değildi. Bundan dolayı da seçimler bir yıl ertelenip yerel seçimlerle birlikte yapılmalıydı. Arınç'ın bu çıkışının ardından on dört Şubat'ta Özgül Ağırlıktan Özgül Rezalete Bülent Arınç başlıklı bir yazı yazmıştım. Bu açıklamayı Beştepe Sarayı'ndan yapılan bir görevlendirmeyle mi yaptığı, yoksa Erdoğan'ın böyle düşündüğünden hareket eden Arınç'ın kendiliğinden mi bu çıkışı yaptığını bilmediğimin altını çizmiştim. Açıklamamın hemen ardından bu yazıyı yazdığım için Arınç'ın çıkışının nedeni tam olarak belli değildi. Bugün artık bu sorunun cevabı netleşmiş durumda. Bülent Arınç bu açıklamayı kadim yol arkadaşı Erdoğan'ın talebi ya da bilgisi doğrultusunda yaptı. Seçim ertelensin çıkışı, kamuoyunun tepkisini ölçmek ve nabız yoklamak içindi. Eğer Arınç o açıklamayı resen yapmış olsaydı Erdoğan aynı gün veya ertesi gün çıkıp ağzının payını verirdi. Hem de en ağır bir şekilde. Nitekim iki bin yirmi Kasım ayında Arınç'ın eski H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş ve iş adamı Osman Kavala'nın serbest bırakılması gerektiği yolundaki çıkışına sert karşılık vermişti. Erdoğan bu çıkışla fitne ateşi yakıldığını söylemiş ve Arınç'ın C H P'nin dümen suyuna girdiğini öne sürmüştü. Erdoğan son açıklamasından sonra hiçbir şey söylemedi. Aksine kimin ne tepki verdiği, hangi kesimin nasıl bir tavır takındığı gözlemlendi. İstenilen sonuç alınamayınca Arınç son bir hamle daha yaparak gazeteci Gürkan Zengin'in Ankara Masası programına konuk oldu. Arınç daha önce tavsiye olarak yaptığı açıklamalarını bu kez tehdit boyutuna taşıdı. Yüksek Seçim Kurulu'nun bu şartlarda seçim yapamam diyerek seçimi ertelememesi ya da meclisin bir anayasa değişikliği yaparak seçimi ertelememesi durumunda ülkede kaos çıkacağını öne sürdü.
Kamuoyunun tepkisi Arınç'ın bu ikinci çıkışından sonra netleşti. Beştepe Sarayı kamuoyunun seçimin ertelenmesine sıcak bakmadığını gördü. Özellikle Arınç'ın seçimin ertelenmesinin önünde anayasal engel olduğunun hatırlatılması üzerine savaş hali dışında olmazmış, ayeti kerime mi var çıkışı Türkiye'de şeriat hukukunun uygulanıp uygulanmadığı tartışmasına dönüştü. Beştepe Sarayı Arınç'ın çıkışıyla kamuoyunun tavrını ve normal seçim tarihi olan on sekiz Haziran'ın ertelenmesinin imkansıza yakın bir zorluk taşıdığını görmüş oldu. Aslında Arınç'ın başlattığı tartışma iki amaçtan birine ulaşmış oldu. Seçim tarihi ertelenmese bile bu tartışmalarla dikkatleri bir ölçüde deprem gündeminden uzaklaştırmış oldu. Arınç'a zemin yoklaması yaptırıldı. Benzetmeyi hakaret amaçlı yapmadığımı baştan belirteyim. Kaçakçılar arazide mayın olan yerleri belirlemek amacıyla önce eşeği alana sürerlermiş. Mayın patlarsa eşek ölüyor, patlamazsa eşeğin yürüdüğü yol güvenli hale geliyor. Bülent Arınç da seçim ertelenmeli dediğinde bilerek veya bilmeyerek Beştepe tarafından mayın eşeği gibi tehlikeli alana sürülmüş oldu. Erdoğan için artık yeniden seçim gündemine dönme zamanıydı. İngiliz haber ajansı Reuters'a bilgi veren AK Partili üst düzey yöneticiler, seçimin ertelenmesinin Erdoğan'ın gündeminde olmadığını, seçimlerin zamanında yapılması dışında bir alternatiflerinin olmadığını söylediler. Seçimlerin ertelenmesi fikrinin tamamen rafa kaldırıldığını belirten iktidar partisi yöneticileri, sandığın on sekiz Haziran'da kurulmasının öne çıktığını belirtiyorlar. Erdoğan'ın M H P lideri Devlet Bahçeli ile konuyu ele alıp nihai kararın verileceğini de ifade eden AK Partili üst düzey yöneticiler daha önce üzerinde durulan on dört Mayıs tarihinin de masada olduğunu hatırlattılar. Erdoğan'ı seçimleri zamanında yapmaya ikna eden birkaç neden var. Seçimlerin ertelenmesine anayasal bir zemin bulamamış olması, muhalefetin iktidar seçimlerden kaçtı suçlamasına maruz kalma ihtimali, muhalefetin seçimlerin ertelenmesine hiçbir şekilde katılmayacağının ortaya çıkması, ekonomideki sorunların kontrol edilemez hale gelmesi. Erdoğan seçimin zamanında yapılmasına karar verdikten sonra seçim kampanyasını deprem üzerine kurmayı planladı. Merkez Bankası bu amaçla dövizi sabit tutmak için iki haftada yedi milyar dolar para kullandı. Bu seçimlerin ertelenme ihtimalinin tamamen ortadan kalktığı anlamına geliyor. Dövizi tutmak bir yıllık sürede mümkün olmayacağına göre kısa sürede seçim olacağından döviz baskılanmaya çalışılıyor. Ayrıca Tele bir T V'nin ekranının karartılması, Halk T V ve Fox T V'ye verilen cezalar, Ekşi Sözlük, Rudaw gibi sitelere getirilen yasaklamalar, Twitter'ın yavaşlatılması, K H K'lı ailelere yardım yapanlara yönelik operasyonlar. Bunlar münferit olaylar değil. AK Parti ülkeyi sindirilmiş bir ortamda seçime götürmeye kararlı olduğunu göstermek için bunları yapıyor.
Deprem karşısında ilk günlerde yaşanan beceriksizlikleri örtmek için başvuracakları yöntem felaketin büyüklüğü olacak. Şimdiden iktidar medyasının deprem yerine asrın felaketi tabirini kullanması bunu gösteriyor. Bu kadar felaketle ancak böyle mücadele edilebilirdi algısı oluşturup bunun üzerine de yaptıklarını abartarak halka pazarlamaya çalışacaklar. Bu iki yaklaşımı sunarak ülkeyi sandığa götürecekler, diyor Ahmet Karabay T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.